Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Belki beni bu videoyla ilk defa görüyorsunuzdur. O yüzden kendimi tanıtmak istedim. Ben Hakime Yuva. Arkadaşlar önceden biz Manavgat'ta yaşıyorduk ve bir ay öncesinde Kahramanmaraş'a taşındık. Ve buradaki evimi sizlere göstermek istedim. Bir ev turu çekmek istedim artık. Ne zamandır aklımdaydı ama erteleyip erteleyip duruyordum. Ama artık dedim ki bugün çek Hakime, nereye kadar erteleyeceksin? Hala eksiklerim var. Onları size söylemek istiyorum ki daha tam acayip düzene oturmuş da değiliz ama elimden geldiği kadar düzenlemeye çalıştım. Vloglarımı izleyenler zaten az çok neyin nerede olduğunu biliyorlar ama ben yine de bir tam tamına ev turu çekmek istedim. Eski ev turumu da izlemek isterseniz kanalımda mevcut. O zaman yeni ev turumuza haydi geçelim. Evet, dışarıdan size bir görüntü aldım. Sessiz bir şekilde milleti rahatsız etmeyeyim diye. Şimdi de dış kapısı da bu şekilde. Yani dış tarafta Kız Kulesi'nin resmi var. İç kısmı da beyaz. Böyle normal bir çelik kapı. Buradan direkt kapıdan girdiğimizde ben böyle arkaya aldığımda kapıyı direkt girdiğimizde hemen şurada bir oda var. Hemen karşısında bir oda, hemen karşısında bir oda, hemen yanında bir tane daha oda var. Tuvalet, tuvalet banyo olaraktan burası böyle. Normalde direkt ben size şuradan başlamak istiyorum. Hatta en köşeden başlayalım. Yok, nereden başlayalım? <laughs> Kafaya girdim şu an heyecandan. Elim de titriyor bu arada. Kapıdan direkt girdiğimizde hemen bu benim sol tarafımda kalan oda. Normalde arkadaşlar burası salonmuş. Tavanından da gördüğünüz gibi burası salon olarak kullanılıyormuş. Ama ben burayı tercih salon olarak etmedim. Nedenini, sebebini birazdan salona, yani oturma odasına girdiğimizde söyleyeceğim. Burası benim yatak odası. Çok ayrıntıya girmeye gerek yok aslında. Bayağı bir geniş. Ben de böyle ferah ve rahat olsun istemiştim zaten. Yatağın başlığı burada. Hemen karşımda makyaj aynam falan var. Burada da elbise dolabım ve tripodlarım var burada. Şu koltuk ne derseniz eskiden izleyenler biliyordur. Eski koltuk takımımın tek kalan <laughs> koltuğu, onu da atmayıp ne bileyim böyle değerlendirmek istedim. Aslında kalabalık da duruyor ama öyle dursun istedim. Ayıcıklarımı falan koydum üzerine. Buradan çıktıktan sonra hemen şöyle gördüğünüz gibi uzunlamasına bir koridor var. Ve benim güzel kızım, prensesim Çıtırım da burada gördüğünüz gibi. Bu da benim kedim. <laughs> Daha sonra dediğim gibi burada uzunlamasına bir koridor var. Hemen kapının yanında böyle kıyafetlerinizi, kıyafet diyorum, ceketlerinizi, montlarınızı asabileceğiniz bir şey var. Keşke bu dolaplı olsaydı, yani kapalı, kapaklı olsaydı. Siz beni anladınız. Hani öyle daha güzel görünürdü. Böyle ceketlerimiz burada birazcık kötü duruyor ama askılık da buraya yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Duvarlarda da bir tane desen çivi yok. Çivi izi yok. Kapının arkalarında askılık asabileceğim, çivi çakabileceğim bir şey de yok. Biz de zaten duvarlara ne bileyim çivi falan çakmak istemiyoruz. O yüzden hiçbir şey çakmadık, yapmadık. Normalde benim asılacak tablom var, resimlerim var ama hiçbirini asamadım şu an. Buradan böyle direkt geçtiğimizde hemen karşıya da burası benim küçük oturma odam. Evet, çok küçük. Belki kameradan biraz daha büyük duruyor olabilir ama normalde çok küçük. Burada oturmak istedim. Çünkü öbür odada benim içim daralacak. Büyük salon. Zaten iki kişiyiz, eşim ve ben. Başka da kimse yok. O yüzden böyle küçük, kibar, daha sıcak, samimi bir ortam olsun diye ben bu odayı kullanmayı tercih ettim. Bir de daha manzara falan net göründüğü için oturduğum yerden manzaraya bakıp içim açılsın istedim yani. Ben bu şekilde düşündüm ve gerçekten de memnunum. Ha, arada böyle daraltı geliyor ama olsun. Yani zaten eşim işte, ben de evdeyim. Tek başıma şu oda bana yetiyor. Hemen iki tane küçük bir çekyat almıştık biz Manavgat'tayken. Su yeşili tarzında, renginde. Bu koltuklarımı kullanıyorum. Açılabiliyor bunlar, çekyat oluyor. Yani bence güzel. Benim hoşuma gitti. Böyle bir renk seçtik. Ha, iyi değilmiş. İyi çıkmadı bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu koltuk kısmı içi sunta mı derler, ne derler bilmiyorum. Biraz malı adi olduğu için hemen kırıldı şu kısmı. Ama yine idare ediyoruz. Hemen küçük bir kilimim vardı. Ortaya da bunu serdim. Koltuklarıma da uyumlu olduğunu düşünüyorum. Perdelerimi de görüyorsunuz. Bilenler bilir. Bunu ben Şok'tan almıştım. Şok'tan ikili tül perde gelmişti. Aldıktan sonra ya dedim bu çok kötü, hiç beğenmedim. Yani dümdüz hiçbir şeysi yok. Yani çarşaf gibi ha, gördüğünüz gibi. Ya ne yapsak ne etsek, ikili taktık böyle. Ondan sonra ben dümdüz böyle kenarlarında şeyler yok, böyle dümdüz kapalı. İçim daraldı dedim, ben böyle sevmedim. En sonunda Barış da çarşıya gidip perdeciden şöyle, bunların isimleri ne diye geçiyor bilmiyorum ama böyle bir şey almış. Böyle yapınca Allah'ım dedim, işte istediğim perde, istediğim oda bu dedim yani. O kadar çok beğendim ki, o kadar şık oldu ki benim gözümde. Tabii ki herkesin zevki, düşüncesi farklıdır ama ben çok severek kullanıyorum. Şu an çok hoşuma gidiyor her baktığımda. Bir de bunu böyle mıknatıslı falan da değil, yukarıya asabiliyorsun. Aynı perde gibi geçiriyorsun kornejini. Birini arka kısmından, birini de ön kısmından geçirip böyle kullanıyorsun. Bunun fiyatı da 100 TL arkadaşlar. Normalde 150 miydi? Daha fazlaymış. Bir de ortasından da böyle bir şey geçiyormuş aynısından. Ama Barış onu almamış. Ben dedim zaten gerek yok. İyi böyle daha sade olsun dedim.
100 TL'ye falan aldı galiba. Öyle hatırlıyorum. 50-50 diye mi? Yoksa daha uygun mu? Siz biliyorsunuzdur, videoları da söyledim. Şu an unuttum. Şöyle arkama döndüğümde de hemen benim burada küçük bir TV ünitem var. Televizyonumuz var bunun üstünde de. Şurada da Barış'ın bana <laughs> aldığı çiçek var. İşte internet kabloları falan. Sehpalarımı böyle köşeye koydum. Çok küçük bir alan olduğu için. Bu şekilde eşyalarım da. Bunları da hep Manavgat'tayken almıştık. Sehpaları, oradan TV ünitesini falan hep oradayken de. Yani buraya geldiğimizde doğru dürüst bir şey almadık. Eşyamız da var zaten. Hemen buradan çıktığımızda size bir de balkonu göstereyim. Buraya kadar gelmişken manzaramızı. Bu arada Kahramanmaraş çok soğuk ya da ben çok üşüyorum. Yani bana havası çok soğuk gelmeye başladı. Hele hele dün dondum, dondum resmen o derece. Bugün de bayağı soğuk. Kombi zaten çalışıyor. Yani Manavgat'ın havasına benzemiyor tabii ki. Oralar çok sıcaktı. Sıcak olmasına rağmen ben üşüyordum ama burada artık donarım kesin. Allah'tan kombili ev. Sisli bir hava var. Böyle yani hiç görükmüyor neredeyse, görüyorsunuz. Çünkü millet kömür yakıyor, odun yakıyor derken ister istemez böyle dumanlar oluyor, sisler oluyor. Böyle küçük bir balkonum var. Yani çok da küçük değil, normal boyutta. Gördüğünüz gibi. Burası yazın daha zevkli olur herhalde. Kışın şimdi çıkıp oturamıyoruz ama yazın daha güzel olur. Burada şimdi antenim falan var. Bunları ya satacağız ya bir yere kaldıracağız. Daha kaldıramadık. Çamaşırlığım var. Çamaşırlarımı buna asıyorum çünkü. Masa, sandalye falan derken onları da buraya koyduk. Bu şekilde. Haydi bakalım geçelim. Hiç durdurmayacağım. Direkt geçeceğim sizlerle birlikte. Evet. Vallahi evin içi sıcakmış. İyi. Sıcak olsun. Buradan çıktığımızda <laughs> saatimi buraya asmak zorunda kaldım. Evet, çok komik duruyor olabilir ama asabileceğim dediğim gibi bir yer yok. Çivi çakmak da duvarlara şey yapmak da yani zarar vermek de istemiyoruz. Aslında yani ne olur ne olmaz. Ev sahibimiz izin vermez. Bir şey olur. Huyunu bilmiyoruz, suyunu bilmiyoruz. O yüzden hiç sıkıntı yaşamayalım dedik. Buradan çıktıktan sonra hemen bu köşede de mutfağım var. Mutfağım yani çok hoşuma gitti benim. Önceki mutfağımı biliyorsunuz ben hani bu kadar değildi. Böyle dolapları yoktu. Eskiydi. Ama buradaki dolabım falan beni çok mutlu ediyor. Böyle içime siniyor. Yemek yapasım geliyor. Ne bileyim iş yapası geliyor insanın. Gerçekten ev çok farklı. Yani evin güzel olması her şeyin güzel gibi. Yani bana öyle geliyor, ne bileyim. Yaptığın işi, temizliği gösteriyor en başta. Neyse, girelim bakalım mutfağımıza.
Mutfağımda hemen bu köşede direkt girişte bir kahve köşesi yaptım. En sevdiğim mutfakta köşem diyebilirim. Bunu da daha dün mü dünden önce mi ne almıştık? Kahramanmaraş Uygun AVM'den bir kahve diye. Tam kahve köşeme çok yakıştı. Hatta kahve makinemle de böyle kenarlarındaki turunculuklar da uydu. Ben çok seviyorum burayı. Ben normalde de Türk kahvesi içmesini çok seven bir insanım. Şu sıralar Nescafe'ye taktım kafayı ama yine de Türk kahvesini çok severim. Hem de sade içerim, şekersiz. Ay, burası böyle. Hemen altında bulaşık makinesi var. Burada lavabo altı. Çamaşır makinesi. Burada normalde evet fırın olması gerekiyor. Çünkü burası ankastre fırına göre ayarlanılmış. Benim de fırınım var. Biraz sonra göstereceğim. Ocaklı fırınım var. Ondan dolayı buraya sığmıyor. İmkanı yok, sığmıyor yani. Büyük kalıyor. Ondan dolayı fırın kullanamıyorum şu an burada. Set üstü ocağım da yoktu. Zaten Ceren abla alıp yollamıştı set üstü ocağımı da. Sağ olsun, Allah razı olsun. Öylelikle hani yemeklerimi, çayımı yapabiliyorum. Önceden set üstü ocağım yokken de küçük tüpte yapmaya çalışıyordum. İnşallah ilerleyen zamanlarda durumumuz iyi olursa alırız. Neden olmasın? Oraya da güzel bir şey koyarız. Hemen kenarında da böyle kombi dolabı var. Bayağı bir geniş. Çekmeceleri de aynı şekilde çok bir geniş. Her şeyimi rahatlıkla koyabiliyorum. Buraya da böyle <laughs> 3 tane küçük çiçeklerim vardı. Onları koydum. Bu şekilde. Buradan da hemen balkona çıkabiliyoruz. Daha deminki odadan da çıkılıyor. Buradan da çıkılıyor. Hemen köşede de buzdolabım var. Keşke çok isterdim şuraya bir masa koyabilmeyi. Masa koyacak bir alanım yok. Yani burada hep mutfakta masa olsun istemişimdir. O da ilerleyen zamanlarda olur inşallah. Her şey zamanla oluyor yani. Allah'ıma şükürler olsun. Burası dediğim gibi buzdolabım. Hemen kenarında böyle bunu A101'den almıştık. Mikrodalgam var. Bu şekilde mikrodalga dolabı. Böyle. Bir gün ayrıntılı size dolap içi düzenlerimi de çekerim inşallah isterseniz eğer. İçlerini de o zaman gösteririm. Buradan böyle çıktıktan sonra burası da banyomuz. Banyo ve tuvalet, lavabo. Böyle burayı açtığımızda çok hani şey değil. Burası banyo. Bu tuvaleti kullanmıyoruz biz. Hem şu kısmında bir bozukluk var. O yüzden orası hep böyle kapalı duruyor. Lavabom burada. Gördüğünüz gibi. Bu da ben. <laughs> Burası böyle. Kapan. Bazen şurası bir bozukluk yapıyor ama.
Evet, kapattım. Bu arada duvarları falan biz geldiğimizde, girdiğimizde boyatmadık arkadaşlar. Hani bazı yerlerinde evet lekeler falan var görünüyor ama bunlar önceden kalmaymış. Durumumuz el verdiğinde mesela buralar falan işte durumumuz el verdiğinde en kısa zamanda boyarız inşallah. Direkt karşısı da normal küçük bir tuvalet. Buraları da daha kazımaya fırsatım olmadı. Siz söylemeden ben söyleyeyim şu banyo şeylerini. Yani çok zor gerçekten, buraları tellemem falan lazım. Onları da yapacağım inşallah. Burası dediğim gibi küçük bir tuvalet. Buraya döndüğümüzde de burası benim boş odam. Ama hem Çıtır'ın odası, şu gördüğünüz minnağın odası, hem de kiler odası gibi bir şey yaptım buraya. Yani kullanmadığım malzemelerimi bu odaya koydum. Gördüğünüz gibi Çıtır'ın mama kabı, suyu, Çıtır'ın mutfağı <laughs> burada. Hemen orada tuvaleti falan var. İşte halısı. Burada bizim kullanmadığımız bir yatak var. Misafirimiz falan gelirse kullanırız diye düşündük. Mamaları falan var. İşte yazın vantilatörümüzü buraya koydum. Dediğim gibi ocağımı buraya koydum. Kullanıyorum. Ama yani zor oluyor burada kullanmak. Ütüm, merdiven, işte genellikle nadir kullandığım ürünler, eşyalarımı bu odaya koydum. Burası dediğim gibi Çıtır'ın odası. Gayet de güzel, eğleniyor burada. Her yeri dağıtıyor. Yatağın tepesine çıkıyor. Çok şımarık, çok yaramaz bu arada. Maman var senin Çıtır, maman var. Şuna bakın, mamasını doldurdum daha yeni. Daha da oradan istiyor. Bu şekilde canlarım. Ne göstereyim size başka? <laughs> Allah'ım güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Ben her zaman böyle daha güzel evim olsun istemiştim. Yani önceki evime göre. Ha, önceki evimde bir şey var mıydı? Hayır, yoktu. Orada da mutluydum. Orada da huzurluydum. Çok güzel, çok iyi niyetli komşularım vardı. Hele hele Mervem o vardı. Ne bileyim. Burası daha güzel ev olarak. Ama her şeyden önemlisi ev değil, eşya değil, huzur çok önemli. Gerçekten huzurun olmadıktan sonra hiçbir şey yok. Allah'ım huzurla, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Sağlıkla. Tek temennim, dileğim bu, duam bu. Yoksa insan hasta olduğunda bile ne eşya görüyor, ne bir şey görüyor gözü. Hiçbir şey umurunda olmuyor. Ya da ne bileyim tartıştın eşinle veyahut da eşinle kötüsün. Yani hiçbir şey gözünde olmuyor insanın. O yüzden eşya, para önemli. Biraz önemli. Parasız da bu devirde artık hiçbir şey olmuyor. Görüyorsunuz. Her şey sıkıntılı. Bu konu nereye gidiyor bu ev turu ben anlamadım valla. Bildiğin vloga döndü bu şeye. Normal videoya döndü. Bu sadece ev turu olsun. Diğer videolarımda sohbetli videolarımı izleyebilirsiniz. İnşallah yeni gelenler varsa aramızda destekte bulunup abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz.
Desteksiz çünkü hiçbir şey olmuyor. Çok zor desteksiz bir yerlere gelmek. Ben burada 3 yılı geçkindir. Daha yeni 5000 olduk. Düşünün yani. İnşallah bundan sonrası hızlı ilerler diye ümit ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.